Merhaba dostlar, hoş geldiniz videoya. Bugün çok gaza geldiğim için bu videoyu çekiyorum. Çünkü dedim ki bunu bilmeleri lazım. Bu bilmeniz gereken şey ne biliyor musunuz? Sosyal medyada başarılı olmak için bilmeniz gereken şey şu. İyi video yapmayı bilmeniz gerekiyor dostlar. Bunun laga lugası yok. İyi video yapmayı bildiğinizde şu anda ekrana bakın. Bakın bu benim Instagram hesabım. Yeni açmadım bunu. Oldukça uzun bir süre oldu. iki ay falan oldu sanırsam. Ee, bu videolar editsiz de bakın şu an görüyorsunuz zaten. Bir edit falan yok. Ama yine de altı bin beş bin falan izleniyordu, tamam mı? Sonra ben dedim ki lan ben video yapmayı en en baba şekilde bilen bir adamım. Bakın <laughs> durun birazdan göstereceğim. Ve ilk uğraştığım ilk edit dedim ki yani ben video yapmayı biliyorum ama edit yapmayı biliyorum. Dedim ki edit yapayım, adam gibi video yapayım. Konusu her şey belli olsun, metni yazayım. Ve yaptığım ilk video bir nokta yedi milyon izlendi. Ben buraya rastgele bir şekilde gelmedim. Bakın ben bunu alarak geldim. Ben yüz milyondan fazla short izlenmez, izlenmesi aldım. Ama ben bu kanalı açtığımdan beri pek short üzerine konuşmadım açıkçası. Ama bakın short'u benden iyi bilen az sayıda insan var Türkiye'de. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim size. Çünkü ben bunun için artık ezbere biliyorum. Attığım Instagram'a ilk video, bakın bir hikaye attım. Şurada yazdım. Instagram'da hayatımda ilk defa içerik üretmeme rağmen bin takipçi geçtik, işte iki milyondan fazla izlenme aldık vesaire vesaire. Ve dedim ki iyi video yapmayı bilmeniz lazım. Bunu te- benim bunu yapabilmemin tek sebebi iyi video yapmayı bilmem dedim. Çok biraz sakinleşmem lazım. Ve emin olun bunu bunu bildiğinizde herhangi bir platformda ve herhangi bir içerikte bir haftada milyonlar izlenebiliyorsunuz dostlar. Ve dedim ki size bu skill'i zamanla öğretmeye geldim diğer eğitimcilerin aksine. Evet, mevzum bu benim. Ben geldiğimden beri size işte S E O yapın deyip kaçmıyorum. Bakın bunu çoğu eğitimci, bakın herkese laf söylemiyorum. Benim kalbimde iki tane adam var harbiden güvendiğim. Bunları söylesem bilmiyorum. Başka, belki başka zaman söylerim. Onun dışında dostlar çoğu adam diyor ki S E O yapın. Neden diyor bunu biliyor musunuz? Çünkü S E O çok basit anlatması. S E O başlık, açıklama, etiket uyumu. Tamam. Ama kimse iyi video yapmayı anlatamadığı için, zor bir şey olduğu için anlatmak, anlatamıyorlar. Kendileri de çok iyi bilmiyor bence. Bu saydığım iki kişi hariç. İyi video yapmayı anlatmak zor bir iş dostlar. Ben size bu, bu, buraya gel, bunun için geldim ben. Bu kanalı bu yüzden açtım. Size bunu zamanla öğreteceğim. Ve bu yolda size ücretsiz bir tane video da hazırladım bu arada. Nasıl bu editleri yaptığım hakkında. Ee, şu anda açıklamadaki herhalde linke koyarım. Oradan mailinizi yazın, alın, mailinize geliyor zaten. Ve dostlar mevzu onunla bitmiyor. Bakın ben dedim ya otuz gün boyunca video attım. Short attım, bunları gün gün takip ettim vesaire. Dostlar ben bir kanal açtım geçenlerde. Kısa bir süre önce. Yazın yani özellikle çok odaklandım. Ve Short'ta beş milyondan fazla izlenme aldık. Bakın ben onca işin arasında benim beş tane falan kanalım var. Ve ben gerçekten yani günde yirmi dakika falan uğraşarak bunu yaptım. beş milyon. Şurada hatta bakın uzun bir süre ben iki ay video atmadım. Ve orada bile ben o ay, o ay beş yüz binden fazla izlenme aldım. Ve şurada üç dört tane video attım. Bakın gösteriyorum. Hemen göstereyim size. yedi Eylül, sekiz Eylül, dokuz Eylül, on Eylül, on üç Eylül, on altı Eylül, sonra yirmi dokuz Eylül, sonra üç Kasım. üç Kasım, altı Kasım'da attığım video sekiz yüz otuz bin tekrardan. Şu videoyu yapmam on beş dakikamı aldıysa ben bir şey bilmiyorum. Çünkü neden? Bakın videoya, etkileşime bakın.
Yüzde, hatta şuradan göstereyim. Yüzde yüz yetmiş. Bakın yüzde yüz kırk, iki yüz kırk. Ama ben bu videoyu yaparken o kadar akıllıca bir şey fark ettim ki dedim ki bunu yaparsam bu video izlenir lan. Hani bu videonun dokuz saniye olması bir şey değiştirmez veya benim bu videoya sadece beş dakikada yapmam bir şey değiştirmez. Ben akıllıca oynarsam bu video izlenebilir lan dedim. Ve yaptığım küçük adımlar sayesinde bu video sekiz yüz otuz bin izlendi. Hatta sayfayı yenileyim. Yani mevzu şu. Mevzu iyi video yapmayı bilmekten geçiyor dostlar. Bunun için psikoloji, hikaye anlatıcılığı, işte gördüğünü iyi analiz etme, filmler, kendi başkalarının videolarını izlerken bunları iyi analiz etme vesaire vesaire tonla şey var. O yüzden mesele iyi video yapmakta. Ben bugün short kanalı patlatırım, yarın uzun video kanalı patlatırım, fark etmez. Ben shortlarla patlatırım, uzun videolarla patlatırım. Neden? Çünkü iyi video yapmayı biliyorum ben günün sonunda. Önemli olan da bu. Ve size bunu öğreteceğim dediğim gibi. Ve bu doğrultuda, ha bu arada bir şey daha söyleyeyim. Ben bu kanala devam etmek istiyorum açıkçası. O yüzden şu anda bu kanalda benle, bana yardım edebilecek bir insan varsa o da yorumlara yazabilir. Edit vesaire bilen birisi. İkinci söyleyeceğim şey ise bu kanalın, bu kanaldan biraz farklı bir içerik yapacağım Short'ta. Çünkü bakın nedenini söyleyeyim. Neden bu içeriği yapmak istemediğim hakkında. Ee, bunları biliyorsunuzdur. Kesin görmüşsünüzdür Short'ta, Instagram'da falan. İşte bu adamın ne yaptığını inanamayacaksınız falan tarzında. Bunları görmüş olabilirsiniz. Ve ben fark ettim ki bunda yüz milyonlar izlenmek yani çok zaman aldırır. Çünkü çok dolu bir niş. Aşırı dolu. O yüzden ben yeni bir niş fark ettim. Bunu bir yakında test edeceğim. Bunun videosu gelsin mi? Hani mesela otuz gün boyunca bu kanalı test ettim tarzında bir video gelsin mi Kağan Talay'a, bu kanala? Onu bir yorumlara yazın. İkincisi de dediğim gibi bu kanala editör falan lazım. Bana genel olarak editör lazım. Editör olan, iyi olan varsa yazsın bana. Son diyeceğim şey ise dostlar, bunun hakkında bir topluluk oluşturmak istiyorum. Böyle video kurslarının olduğu, birebir görüşmelerin olduğu her hafta. İşte yüzlerce kişiyle hepimizin. Vesaire vesaire. Bizim Discord kapandı biliyorsunuz. Bunu çok daha profesyonel bir şekilde, çok daha kaliteli bir şekilde bir sitede yapmayı düşünüyorum. Bununla da ilgilenirseniz bunu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Bugünlük video bu kadar dostlar. Biraz da motivasyon gibimsi oldu ama gerçekten çok gaza geldim. Ee, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Daha neler, bu daha başlangıç, size o kadar söyleyeyim. Short form, uzun form fark etmez. İyi video yapmayı bildiğin sürece bunu yapıyorsun. Algoritmanın da olmadığını unutmayın. Algoritma falan yok. İyi video var. Algoritma yalan. İzleyici var sadece. Akıllı olun. Kendinizi geliştirin abi. Yani bunları ben bu arada övünerek söylemiyorum. bir nokta yedi milyon falan benim için bir şey değil. Ama hani attığım ilk videonun iki milyona yakın izlenmesi, Instagram tarihinde attığım ilk videonun, hani bana komik geldi. Hani bunları saymayın, bakın bunlar öylesine attığım videolar. Çekip atıyordum. Ve dedim ki lan uğraşayım azıcık. Uğraştık, iki milyon izlendi hacı. <laughs> Biraz havamızı atalım falan. Ee, kendinize iyi bakın dostlar. Video bu kadardı. Bay bay. Dediğim gibi yorumlara az önce dediğim şeyleri yazın. Bay bay.